Evet, Dependency Injection konusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde component ve bean anotasyonlarını göstermeye çalışacağım. Component anotasyonu bizim class seviyesinde kullandığımız bir anotasyon. Yani class'ların üzerine yazdığımız bir anotasyon. Spring'in en temel anotasyonlarından bir tanesi. Spring projesi ayağa kalkarken component anotasyonlarını tarıyor ve hangi class'ların üzerine yazılmışsa o class'ların nesnesini oluşturarak IOC container içerisine ekliyor. Biz bu durumu bir önceki dersimizde servis ve REST controller anotasyonları için görmüştük. O konuya da birazdan değineceğiz. Bean anotasyonu ise metot seviyesinde kullanılan bir anotasyon. Bean anotasyonun kullanıldığı metotlarda bir tane nesne oluşturulur ve return edilir. Return edilen bu nesne IOC container içerisine eklenir. Peki biz hangi durumlarda bean anotasyonunu kullanmalıyız? Bu şekilde bir metot oluşturmalıyız. Bizim kendimizin yazmadığı metotlar için kullanabiliriz. Burada Bcrypt Password Encoder şeklinde bir class var ve bunu biz yazmadık. Ama bunun bir nesnesini IOC container içerisine ekleyerek her yerden çağırmak istiyoruz. Bu gibi durumlarda biz bunun nesnesini bir metot içerisinde oluşturup bean anotasyonuyla etiketlediğimiz zaman bunun bir nesnesi IOC container içerisine gider. Bunun dışında mesela bir tane veri tabanı bağlantısı yapacak bir class'ımız olduğunu düşünelim. Bu class'ın bazı alanlarının set edilmesi gerekiyor. Username, password ve URL bilgisi. O set etme işlemlerini bu metot içerisinde tamamlayarak IOC container içerisine gönderebiliriz. Bu şekilde her yerden o nesneye ulaşabiliriz arkadaşlar, Dependency Injection yöntemiyle. Şimdi bu component ve bean anotasyonuyla ilgili bir örnek yapalım arkadaşlar. Bir tane proje oluşturdum ben. Şu an projede hiçbir şey yok. 3 tane class oluşturacağız. First class, second class ve my controller şeklinde. Dilerseniz bunları oluşturarak projemize başlayalım. First class şeklinde ilk class'ımı oluşturdum. Biraz büyütüp kenarda bekletiyorum. İkinci class'ım da second class. Yine aynı şekilde burada dursun. Daha sonra da my controller şeklinde oluşturalım. Bunu da biraz büyütelim. Şimdi first class class'ımıza gelelim. Bunun üzerine ben component şeklinde yazacağım. Tabii şunu büyük yazmadığım için tanımadı. Bunun içerisinde de bir tane metot oluşturacağım. Öncelikle public diyelim. Public string dönsün. Get name şeklinde return diyorum ve Bunun ismi first class şeklinde olsun. Şimdi buradaki metodu ben kopyalıyorum ve second class içerisine yapıştırıyorum. Buna da second class şeklinde ekliyorum. Şimdi first class'ımız üstüne component şeklinde anotasyonumuzu ekledik. Bir tane de metodumuz var. Bu bu şekilde kalacak. Projemizi ayağa kaldırdığımız zaman bu class'ın bir tane nesnesi IOC container içerisine gidecek. Şimdi second class'ın üzerine bu şekilde bir anotasyon eklemiyorum. Bunu bean yöntemiyle IOC container'a ekleyeceğim. Onu da şu şekilde yapalım. Buraya geliyorum arkadaşlar. Public second class get second class şeklinde yazdım. Direkt return diyorum ve new second class şeklinde ekliyorum. Bunun üzerine de bean anotasyonunu ekliyorum. Gene aynı şekilde proje ayağa kalkarken buradaki bean anotasyonunu görecek ve bu metot çağrılacak Spring tarafından. Oluşturulan nesne IOC container içerisine eklenecek. Bu şekilde çalışmasını bekliyorum. Şimdi controller'ımızı biz daha önceden yazmıştık. REST controller anotasyonunu ekliyorduk. Daha sonra içerisine bir tane request mapping anotasyonu ekliyorduk. İçerisine API şeklinde bir tane path verelim. Bizim iki tane class'ımız vardı ve ikisi de IOC container'a eklendiğini söylemiştik. Bunları autowired anotasyonuyla oradan çekelim. Private diyorum. Burada first, pardon, şöyle first class, evet, second class, bunu da bu şekilde ekledim. Şimdi bunların üzerine autowired şeklinde yazdığım zaman bunlar IOC container içerisinde bulunan nesneler, bu benim referans değişkenlerim içerisine atanacaktır. İki tane endpoint'im olsun. Bir tanesi first class'ın name'ini dönsün. Diğeri de second class'ın name'ini dönsün. Bunu da hemen yapalım. Public string get name of first class şeklinde isimlendirdim metodu. İçerisine de return diyorum ve first class'ın get name metoduyla ismini dönsün. Buna da get mapping anotasyonunu ekliyorum. Bunun içerisine first class yazalım. Bu metodu kopyalayalım. Second class için. Second class. Evet, bu şekilde projemizi tamamlamış olduk. Burada IOC container'a atanan, oluşturulup eklenen nesneleri çekebilmeyi planlıyorum. Projeyi çalıştıralım.
Evet, started dedi. Gelelim browser'ımıza ve localhost 8080 API first class. Evet, burada bizim first class için şuradaki name, get name metodu çalıştı ve bize buradaki string'i döndü. Bunu kopyalayalım ve buraya yapıştıralım. Bunu bir de second class için çalıştıralım. Evet, burada da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani iki yöntemle de IOC container'a biz nesneleri oluşturup gönderebilmiş olduk. Şimdi burada değinmek istediğim bir konu vardı. Burada component anotasyonu ve diğer anotasyonlarla alakalı olarak. Şimdi bizim buradaki controller, service ve repository configuration anotasyonlarımız component anotasyonundan miras aldıkları için ben bu anotasyonları kullandığım zaman da hangi class'ın üzerine yazmışsam o class'ın nesnesi IOC container içine ekleniyor, oluşturularak ekleniyor arkadaşlar. Onu da şu şekilde göstereceğim. Biz burada REST controller anotasyonunu kullanmıştık. Oraya gidelim. Bakın, buradaki REST controller anotasyonu da controller'dan miras almış. Bunu proje üzerinde görelim. My Controller'a geliyorum ve REST controller'ın içine gidiyorum. Bakın, burada controller şeklinde anotasyon var. Yani anotasyonu oluşturma sürecinde anotasyonlar eklenmiş. Yani miras almış bu anotasyon diğerlerinden. Controller'a gidiyorum. Controller'ın da üzerinde component anotasyonu olduğu için benim buradaki controller class'ım Spring tarafından bir component olarak görülüyor ve bunun bir nesnesi oluşturuluyor arkadaşlar. Tabi burada controller'ın kendine özel başka özellikleri de var. Onların yanında bir de component özelliği olduğu için bunun da bir nesnesi oluşturularak Spring tarafından kullanılıyor. Şimdi diğerlerine bakalım. Servis anotasyonuna bakalım. Bizim projemizde servis anotasyonu yok. O yüzden ben buraya yazacağım şimdilik. Servis yazıyorum. Servis anotasyonun içerisine gittiğim zaman da burada component şeklinde bir servis anotasyonunun miras aldığını görebiliyorum. Diğerlerinde hızlıca bakalım. Repository ve configuration. Repository. Evet, bunun içerisine gittiğim zaman da component anotasyonunu görebiliyorum. Configuration şurada. Evet, component anotasyonu burada da var arkadaşlar. Bu şekilde ben buraya şu anda konfigürasyon yazdığım zaman da aslında projem çalışacaktır. Onu da şu şekilde hemen deneyelim.
Bu class'ım sanki bir konfigürasyon class'ıymış gibi görülüyor şu anda. Bakın, bunu refresh ediyorum veya şöyle direkt şuradan çalıştırayım. Evet. Bu şekilde IOC container'a ekleniyor bu class. Component anotasyonunu, configuration anotasyonu miras aldığı için Spring buradaki class'ın nesnesini oluşturup IOC container'a ekliyor. Burada değinmek istediğim son bir konu var. Onu da değinelim. Eğer bir class component şeklinde veya component'i miras alan bir anotasyonla işaretlenmemişse o class'ın altında kullanılan Spring anotasyonları çalışmaz arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Burada herhangi bir anotasyon yok. Ama ben burada şu metodu kopyalayayım. Ben burada bean anotasyonunu kullanıyorum bu class altında ama bu class'ın üzerinde herhangi bir component anotasyonu veya component anotasyonun miras alan bir anotasyon olmadığı için buradaki bean Spring tarafından görülmeyecektir ve buradaki oluşturulan nesne de IOC container'a eklenmeyecektir. Sadece bean için değil, Spring'in herhangi bir anotasyonu component olarak işaretlenmeyen bir class altında çalışmaz. Çünkü component yazdığımız zaman bu class'ın bir Spring bileşeni olarak görülmesini sağlarız. Burada yazılmadığı için Spring bu class'ı görmeyecektir, tanımayacaktır. Altında yazılan anotasyonları da okuyamayacaktır. Bu şekilde de bir ayrıntı var arkadaşlar. Bu konuya zaten ileride sık sık değiniriz. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.